Evet.
Peki grip grip virüsü, mikrobu.
Tabii vücut direnci düştüğü için.
Virüs mü diyeceğim, mikrop mu diyeceğim, virüsü.
Evet, virüs. Evet.
Heh. Ee, hani vücuda girdikten kaç gün sonra gribe dönüşüyor? Ne güzel bir soru sordum.
Bu bağışı ya evet, bu iyi, iyi bir soruydu. Bağışıklık sisteminizle ilgili bir şey. Eğer sizin bağışıklık sisteminiz, vücut direnciniz, immün sistem güçlü ise e, bu bekler, bir müddet bekler, sonra vücut bunu yener.
Hiçbir şey yapamaz. Bekler öyle.
Aslında her mikrop, her virüs için vücut ile bakteri, enfeksiyon ve virüsler arasında bir mücadele var. Eğer güçlü bir direnciniz var ise, güçlü bir immün sisteminiz var ise e, bunun mikroplarla, virüslerle olan mücadelesi daha uzun sürecektir ve muhakkak vücut yenecektir.
Hmm.
Eğer vücut direnci zayıf ise virüs ile vücut arasındaki yapılan mücadelede virüs yenecektir. Direnç çok zayıf ise hemen ilk günden itibaren sizi hasta yapacaktır. Direnciniz e, daha güçlü ise biraz daha birkaç gün uğraşarak belki sizi e, kırabilir.
Hmm, vücuda.
Birçoğumuz duyuyordur ya bende bir kırgınlık, bir halsizlik var, hasta oldum, olamadım gibi bir e, durum söz konusu. Bu işte virüslerin vücutla olan mücadelesidir.
Ya da mesela işte sabah evden iyi çıkıyorsunuz. Birkaç saat sonra ya da akşam dönerken birden böyle ateşler içinde olabiliyorsunuz. Ben yaşadım bunu.
Veya siz, sizin problemli bir anınızı bekliyordur virüsler.
Tabii.
Vücut direncinin düşmesini. Yani çok ani bir üzüntü, bir sıkıntı, bir stres bir anda sizin direncinizi düşürür.
Ha, üzüntü de yapıyor.
Düşürdüğü anda virüs işte benim vaktim der.
Evet. Ya işte istihbarat istihbarat.